Is in my blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny.
Metin iki T R Marmara'nın yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yine biyoloğun önünde başlıyoruz videomuza. Seri bir şekilde B K'larımızı okuduktan sonra, e, diğer işlerimize geçebiliriz. Hatta seri bir şekilde başlayalım. Çok fazla bekletmeyeyim sizleri de. Kılıç çevirmemizi okuduk, yandı. Dönüşüm geçti, çok güzel. on dokuz oldu. Madencilik o da geçti, çok güzel. Yakında bu da master olacak. Öfkemizi otu-, okuduk. Bir yetenek kitabı sonra M altı olacak. At evcilleştirmemizi okuduk. O da geçti. Bugün gayet güzel okuyoruz. Sinso'yu okuduk. O da geçti. Çok güzel. Chunjo'yu okuduk. O da geçti. O da çok güzel. on dört oldu. E, biyoloğumuzu da verelim. Bu da zaten çok az kaldı. Verdik. İki yetenek kitabı diyordum. İki tane sonra, e, buz topuna geçiyoruz artık. Şamanımıza geçelim bir de. Evet, şimdi ise geçtik şamanımıza. Ejderha yardımını okuduk. Yandı. Kutsama iki yetenek kitabı sonra M altı olacakmış. Bu arada bugün, e, kutsama üzerinde birazcık, e, geliştirmeler yapacağız. Göreceksinizdir videonun ilerleyen kısımlarında. Dönüşümü okuduk. Bu kitapta daha fazla eğitim... He, bir önceki videoda göstermiştim. Bunun, e, dönüşümü M bir olmuştu. Artık bunu ayıralım. Bir sonraki videoda okuruz. Sunzi'mizi okuduk. Geçti ve çok güzel. on beş, pardon ne on beşi? Daha yedi oldu Sunzi'miz. Sunzi çok fazla yakıyor. Madenciliğimizi okuduk. O da geçti. Çok güzel. Sinso'yu okuduk. O da geçti. Chunjo yandı. Bir de biyoloğunu verelim isterseniz. Biyoloğunu da verdik. Maalesef bugün geçmedi. Devam edelim bakalım. Evet, balık eventi de yaklaştığı için dedim şimdiden bu karbon fiberlerimizi hazırlayalım. Şuradan hazır piyasası ucuzken alalım. Çünkü, e, balık eventine yarım gün bir gün kala bunlar aşağı yukarı iki won'a kadar yükseliyor. Şimdiden elimizde hazır bulunsun. Zaten biz bunu ilk eventte daha, e, parasını çıkaracağızdır. Devam ediyoruz. Evet, Örümcek Zindanı üçüncü kata geldik. Bunun sebebi ise, e, bir önceki videolardan hatırlayacaksınız. Bozkurt Reis kardeşimiz vardı. O şimdi Mele için yeni bir hesap dizmiş. Yan hesaplarının da altmış bire kasılması lazımmış. Onun yan hesaplarını altmış bir yapacağım. Ondan sonra zaten yine videomuza devam ederiz. Evet, kardeşimizin bir hesabı altmış bir oldu. Şimdi gidecek bir tane daha hesap getirecek. Onu da elli beş yapacağız. Ondan sonra zaten tekrardan devam ederiz. Evet, biliyorsunuz altmış level silahımızın süresi bitti. Hemen şuradan bir tane şey alacağım. on dört günlük, e, silah kostümü alacağım. Niye derseniz artık, e, tamamen dolunaya geçiş yaptığımızdan dolayı, e, bir silah kostümüne ihtiyacımız var. En mantıklısı da bu geldi. Neredeyse tam günlük ve on dört gün yirmi iki saat var. Yani aşağı yukarı, e, bir saat önce falan çekilmiş. Ben şuna güzel bir efsun getireyim. Ondan sonra sizlere de gösteririm zaten. Bizi çok fazla uğraştırmadan hemen iki efsun oldu. Bir de şuna güzel bir efsun yakalayalım. Ondan sonra geleyim.
Evet, silahımızla birazcık uğraştık. Aslında güç on iki tarzında bir Efsun istiyordum ama maalesef on kritiği görünce durma kararı aldım. Çünkü birazcık uğraştırdı bizi. E, bu arada Rusilla kardeşimiz yazmış. E, selam kardeşim, severek izliyorum demiş. E, buradan da ona selam olsun. Birazcık bu on kritikle idare edelim. Evet, yan hesaplarımızın kor görevlerini tamamladım. Gördüğünüz gibi onar tane kor var. E, bu beşli korda kendi korumuz. Hemen buradan e, kor görevimizi alalım. Yine gidelim kurbağalarda hem kask kasalım birazcık. Ateşli kask falan arayalım. Hem de e, korumuzu kasalım. Oradan sonra e, kendi korumuzu da tamamladıktan sonra zaten hepsini beraber açarız. Evet, geldik kurbağalara. Hem korumuzu kasalım hem de şöyle ben bir, bir buçuk envanter kask yapayım. Ondan sonra geleyim hep beraber bu kasklara bakalım. Oo, daha yeni başlamıştık ki şöyle bir kolye düştü. E, bin beş yüz S P'si var. Çok güzel abi. Hiç yoktan yine bir on M falan eder. Devam ediyoruz bakalım. Ben bu, e, kaskları bir envanter yapayım. Ondan sonra geleceğim dediğim gibi. İsterseniz sizlerle beraber şöyle bakmaya başlayalım. E, güzel bir Efsun görünce artık duracağız. E, şunda ne varmış? H P üretimi on iki varmış. Bu kolye çok güzel oldu. Onun dışında, e, şu ana kadar güzel bir şey göremedik. Devam ediyoruz bakalım bakmaya. Diyorum ya, bir on ya da on beş ateşli şöyle korku maskesi falan bile gelse E T P kasarken havadan para gelmiş olacak. Yine H P üretimi on ikili bir kaskımız var. Onun dışında, e, maalesef daha bir şey göremedik. Son kasklara geçtik artık. Saldırı hızı üç gelmiş oradan. O da pek bir şey etmez maalesef. Orklara karşı iki var. E, bu turda, e, maalesef, e, kar edemedik. Yorumlarda bir kardeşim şey demişti. Bunları yere atmaktansa, e, gidip simyacının oradan enerji parçası yap demişti. Zaten şamanım burada olduğu için hemen seri bir şekilde şamanımın yanına ışınlanırım. Hemen şuradan zaten birinci köye de geçeceğiz. Ben bir şunları enerji parçası yapayım, onları da size gösteririm. Evet, son kaskımızı da dönüştürdükten sonra gördüğünüz gibi iki yüz yirmi sekiz adet enerji parçası yapmış olduk. E, şu anda burası, e, toplamda aşağı yukarı beş M. Son piyasadan hatırladığım kadarıyla iki yüzlüsü dört buçuk M falandı. Çok temiz abi. Zaten kor görevimiz, e, bitene kadar bir tur daha böyle yapsak hem korumuzu kasmış olacağız hem de on M havadan para gelmiş olacak. Bir de kolye düşürmüştük. İnşallah bir tane de güzel bir kask düşürürsek. Aslında ben neden uğraş, uğraşıyorum ışınlanmayla? Hemen şöyle şamanımızın yanına geçelim. Tekrar kurbağalardan korumuzu kasmaya ve kasklarımızı kasmaya devam edelim. Evet, yine envanterlerimizi ağzına kadar kaskla doldurduk. Hatta E T P'ler falan yere düştü. Zaten aşağı yukarı son korumuzdu. Evet, dokuz korumuz var. Son korumuzmuş. İsterseniz şöyle bir bakalım sizlerle beraber. Yine bir ateşli kask arıyoruz ama maalesef iki hayvanlı gö- gösteriyor kendini. Şöyle baktığımız zaman, e, maalesef yine, e, bir şey yok gibi duruyor ama dediğim gibi çok fazla kastık bugün. yirmi H P üretimli bir boynuzlu kask ama maalesef iş yapmaz diye düşünüyorum. Onun dışında şöyle baktığımız zaman aa, dört ateş dört oklu bir gök miğferi ama, e, ninja kaskı, e, pek para etmiyor ateşlilerde.
Onun dışında şöyle, e, baktığımız zaman iki efsunlu bir korku maskesi gelmiş. Ama maalesef yine ateşi falan yok. Şöyle baktığımız zaman ise, e, yine maalesef bir şey göremedik. Hemen seri bir şekilde gidelim. E, bunları da bir enerji parçasına dönüştürelim. Ondan sonra geliriz. Hemen şu E T P'lerin süresi bitmez zaten. Geliriz şamanımızın yanına. Tekrardan, e, toplarız onları. Evet, bir tur daha enerji parçası yaptık. Aşağı yukarı bir iki yüzü falan daha geldi. Çok güzel. E, burası şu anda bir on M kadar eder. Dediğim gibi kor kasarken böyle potansiyeli olan, item düşme potansiyeli olan yerlerde kor kasmak her zaman daha iyi oluyor. Bir yandan okey koleksiyon kartı da birikiyor tabii ki. E, bunlar da güzel detaylar. Hemen şurayı da toplayalım. E T P'miz de bitsin, ondan sonra devam ederiz. Evet, E T P görevimiz an itibariyle bitti. E, bir buçuk sayfaya yakında kask düşürdük. Yine isterseniz sizlerle beraber şöyle bir bakalım. E, bunda ne varmış? dört hayvan gördük. E, onun dışında şöyle seriden bakarsan sekiz E P üretiminde bir korku maskemiz var. E, şurada yine bir sekiz E P üretiminde bir korku maskemiz var. Allah Allah. Orada ne görmüştük? E, dört ölümsüzmüş. Bir an o yirmi orklu bir ork kapşon düştü. Acaba para eder mi? Neyse ayıralım. Belki, e, bir ihtimal bir şeyler edebilir. Onun dışında şöyle baktığımız zaman yine bir sekiz H P üretimli korku maskesi var. Bu ne kardeşim ya, Allah Allah. Onun dışında şöyle baktığımız zaman yine H P üretimi. Bugün herhalde bizim şansımız H P üretiminden yana. Gidelim isterseniz şunları da bir açalım. Güzel bir simya çıkartalım ya artık bugün. Bir tane antika yakut artık çıksın. Evet, hemen şu kaskları da yine enerji parçası yapalım sizlerle beraber. E, belki bilmeyen kardeşlerim varsa nasıl yapılıyor diye. Şu şekilde simyacının üzerine tıkladığınız zaman bu eşyayı tahrip edeyim mi diyor. Evet dediğim zaman gördüğünüz gibi iki tane enerji parçası buldu. E, bu şekilde devam ediyor. Hiç vermediği de olabiliyor. Bir anda beş altı tane de oluyor. Mesela bakın şu anda hiç vermedi. Tekrar atalım sizlerle beraber. altı tane verdi. Gördüğünüz gibi rastgele bir şekilde veriyor veya vermiyor. Bu şekilde iki yüzlü enerji parçaları yapıp yapıp pazara koyup satabiliriz. Evet, yine elimizdeki bütün kaskları dönüştürdük. yüz altmış altı tane daha enerji parçası oldu. Yine, e, bugün biz bunu iki yüze tamamlarız. E, günün sonunda bunu da iki yüzlü bir şekilde pazara atarız. Yine buradan da bir on iki on beş M arası güzel bir para kaldırmış olduk. İsterseniz hazır simyacının yanındayken ben şu korları da bir açayım, ondan sonra görüşürüz yine. Evet, bütün korlarımızı açtım. Şöyle bakalım isterseniz. Elmas çok çıkmış. Yakut yine nispeten. E, elmasa, elmasa diyorum pardon. Yeşime baktığımız zaman yeşim de güzel. Safir çok çıkmış. En çöp safir olduğu için safir çok çöp. E, Grana az çıkmış bu sefer. Onyx de az çıkmış. Hayret yani, Yakut'tan az çıktıklarını ilk defa görüyorum. İsterseniz ben şunları birazcık yukarıya doğru atayım. Evet, aslında baktığımız zaman kötü bir basım oldu diyebiliriz. Niye diye soracak olursanız elmastan, e, bir ender dahi çıkartamadık. Yakut'tan bir tane ender çıkardık. Bir önceki, e, açımdan kalan zaten bir enderimiz vardı. Antika Yakut deneme şansımız olacak. Onun dışında gördüğünüz gibi hiçbir şey deneyemiyoruz. Sadece Yakut deneme şansımız var. Umarım atarız. Bastık. Maalesef yandı. İki günümüz çöp oldu diyebilirim şu anda. Yani simya konusunda şansımız hiç tutmuyor. Yani beş kez simya basıyorsak bir kez şansımız tutuyor diyebilirim. Simyada cidden, e, durumumuz çok çok kötü.
Evet, biliyorsunuz önceki bölümlerde şamanımızla ilgili ufak tefek gelişmeler olacak demiştim. E, şamanımızın da artık itemlerine bir el atalım. Şöyle e, cennetin gözü küpe artı yediler topladım. İsterseniz sizlerle beraber atalım. Buradan bir tane dokuz çıkarsak e, bizim için yeterlidir. Çünkü şu anda dokuzları gayet e, pahalı. E, artı yedileri üç dört M'ken e, dokuzları bir buçuk won, e, bir won civarında falan. Şu anda üç tane artı sekiz geldi. Bence güzel bir şanstır üç tane gelmesi şu anda. Ama e, dediğim gibi şuradan bir, bir tane daha gelse dokuz şansımız olur. Gayet güzel abi. Senden de gelmez mi? Senden de gelmez mi? Maalesef gelmedi. Atalım bakalım. Attık. Çok güzel abi. Şamanımızınki hazır. Umarım bir tane daha çıkartır ve satarız. Attık, maalesef yandı. Tekrar attık, yandı. Hadi oğlum sen geç be. Bastık, maalesef yandı. Olsun. Şamanımıza artı dokuz cennetin gözü küpesi hayırlı olsun. Şöyle göstermek gerekirse en ucuz cennetin gözü küpe bir won diyebiliriz. E, bizim masrafımız maksimum elli M. Yani yarı yarıya mal ettik küpemizi. Çok güzel abi. Bir tane de inci kolye basmak istiyorum. Bir bakayım inci kolyelere değer mi değmez mi, ona göre bir de inci kolye basarız. İnci kolyelere de şöyle bir bakındım ama maalesef e, şu anda gözüme kestiremedim. En ucuzu doksan M artı dokuzlarının. Şöyle bir bir iki M'den on tane olsaydı aslında deneyebilirdik ama olsun. İnci kolyeyi de artık erteleyelim. Evet, üzerimizde won değil de küsurat gördükçe ben e, birazcık böyle tetikleniyorum. yüz seksen M vardı. Hemen gittim dokuz tane ejderha bekçi sandığı kaptım geldim. İsterseniz sizlerle beraber açalım. Bakalım yüz seksen M'i kurtarabilecek miyiz? Bir alev alsak bile diğerlerinden on M bile çıksa hani çok fazla zararımız olmaz. Açtık bakalım. otuz M'le başladık. Çok güzel abi. Tekrar açtık. Bu sefer on M geldi. Açtık. otuz M geldi yine. Çok güzel gidiyoruz. on M'imiz var. Bir otuz çıkıyor, bir on çıkıyor. Devam edelim bakalım. Açtık tekrardan. Bir on M daha geldi. Ee, buradan birazcık toparlamamız lazım. Açtık tekrardan. Yine bir on M daha geldi. Maalesef güzel bir şey de gelmiyor yanlarında. Tekrardan açtık. Bir on M daha geldi ama yine maalesef bir şey yok. Açtık bakalım. Bir on M daha geldi ve yine maalesef bir şey yok. Ee, bir tane beyaz incimiz var. Ee, buradan az önce cennetin gözü küpeden ettiğimiz kırk elli M'lik karı buradan mahvetmiş olduk. Hayırlı olsun abi. Zarar etmeden duramıyoruz. Evet dedim bir kule farmı yapalım sizlerle beraber. E, bu arada Dolunay'dan sonra damage'imizi merak eden kardeşlerim vardı. Şöyle göstereyim. At üstünde okçulara on dört K, askerleri de on iki on üç K civarında vuruyoruz şu anda. Bence çok güzel bir hasardır. E, belki level silahıyla daha iyi vuruyorduk ama level silahı da attan inince bizi çok sıkıntıya sokuyordu. Gördüğünüz gibi slotları bu şekilde, yani okçuları özellikle atın altında çok seri bir şekilde eritiyoruz. Dolunay'ın güzel yanında bu, yani tekel silahların güzel yanında bu. Hem at üstü hem altı, at altında güzel işler yapabiliyor. Ben yukarılara doğru çıkayım. Ondan sonra zaten tekrar geleceğim. Çok güzel bir şey oldu arkadaşlar. Ee, buradaki şeytan kralı kestim ve gördüğünüz gibi hava kılıcı B K elde ettik. Gayet temiz. Buradan da bir on beş M'le kulemiz alt katlardan daha bize kar ettirmeye başlıyor.
Evet, metinlerin olduğu kata kadar ulaştık. Ee, bakalım şu metinleri de temizleyelim, ölüm metinlerini. Ondan sonra katilde de slotları bir köşeye rahat bir şekilde çekebilirsek katil farmımız başlasın. Aşağı yukarı bir saat kadar falan katil farmında kalmayı düşünüyorum, bir aksilik olmazsa eğer. Bir saatte bakalım neler elde edebileceğiz. E, ben bir e, düzenimi yapayım. E, katil metninin e, yanındaki slotları bir köşeye alayım. Ondan sonra tekrardan videoya girelim. Bu arada B K'mız düştü. Bakalım sizlerle beraber hamle B K'ymış. Olsun, devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi elimden geldiğince bütün slotları bu tarafa doğru çektim. E, kayanları da yine bu tarafa doğru çekiyorum. E, buraya doğru aldıktan sonra burada öleceğim. Ondan sonra katil metni tarafı biraz daha temiz kalacak. Devam edeceğiz bakalım bu şekilde. Evet, elimizden geldiği kadarıyla slotları o köşeye toparladık. E, birçoğu orada kaldı. Yine bazıları dağıldı ama bunlar da e, bizim canımızı yakabilecek türde değiller. E, burada birazcık bakalım şu slotlar çoğalmadan kesebildiğimiz kadar katil metni keselim. Ondan sonra dediğim gibi devam ederiz. Ben birazcık farmlayayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz.
Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution. We're the revolution. We're the revolution. We're the ground beneath your feet. We're the whisper in the trees. Do you feel us watching? Hunger in our eyes, victory's on our minds. It's our time to rise. Can you hear the sound? Can't stop us now. We're not backing down to what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution. We're the revolution. We're not backing down to what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We're the revolution.
Drama. Yeah. Yeah, I've been running and running to keep it a hundred. It's all that I wanted, but lately I don't get the stomach. The higher the summit, the harder the plummet. They know me all over this planet. I'm just a man and I can't understand it. Proud that I win and I did it myself. Probably wouldn't if I got the help. Hearing subliminals all of myself. Feel like I'm breaking, I'm falling to hell. Told me I'm sick and I tell her, oh well. Rather be dead than to know that I failed. Live for the chase, life is a race. I'm out of space, I'ma get on my face. I got a taste, want the whole plate. Finna get laced if you step out of place. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this. Paid for this, yeah, I slaved for this. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Been down and I'ma get it right. Dead on sight, like. Never really know when you're gonna go. Why you gotta put another foot in front of yours? Bury them toes, carry them close. I was never one to care about mementos. I was like froze, now I'm on fire. Give me that smoke, but I can't get high. We do the most, here to inspire. Doing what I'm supposed, but I can't get tired. Run for your life every night. Seeing the dark, blind by the light. I got the spark, I got the pipes. All of my arts coming to life. Had to face my fears while I chase my peers that I found my spot. About time that I found myself, I've been out here walking that walk. Like, first off, you don't run nothing. All talk and your team bluffing. My squad, we all dream crushing. We ain't rushing, no discussion. All I know is I was made for this, paid for.
Evet dostlarım, her şey iyi güzel. Farmımız da gayet güzel gidiyordu. Gördüğünüz gibi neredeyse bir envanter B K yaptık. Ama üzerimde pot bitti. Benim şaman normalde hep ağzına kadar pot doldur. Ona güvenip yanıma çok fazla pot almamıştım. Şamanımızı da oyun atınca maalesef, e, inmek zorunda kalacağız. Şu anda pek öyle canımız gitmiyor ama yani, e, slotlara vurdukça canımız gitmiyor ama, e, slotlar çok fazla olduğu zaman mecburen canımız iniyor. E, slotlara vurdukça H P absorbe sayesinde birazcık can çekiyoruz ama onun dışında maalesef, e, canımız bayağı iniyor ve gördüğünüz gibi şu anda yanımızda hiç pot yok. Yerde de pot arıyorum, yani pot bulsam pot alacağım biraz daha. Olmazsa şurayı bir toparlarız. E, buradaki okey koleksiyon kartlarını, kral kartlarını falan alırız. Ondan sonra ineriz. Bugünlük böyle yaparız. Artık biz ilerleyen videolarda daha uzun bir süre kalmaya çalışırız burada. Evet, maalesef, e, potumuz da bittiği için, e, bundan dolayı öldük ve şehir attık. İsterseniz şöyle bir düşürdüğümüz B K'ları seriden bakalım.
Bir tane hava kılıcı var ama bu şeytan kralda düşmüştü. Onun dışında yine, e, kılıç çerme, kırmızı kurt ruhları falan var. E, onun yanında büyülü keskinlik B K var. Gayet güzeldir abi. Yani şöyle baktığımız zaman bu B K'ların hepsine hava kılıcı dahil yirmi beş M saysak, e, yeşil ejderha fasulyesine de yirmi M saysak kırk beş M. Onun dışında, e, okey kart setleri, kral kartları falan da birikti. Yani aşağı yukarı yarım saatte altmış M gibi bir para kazandık, e, katil katına. Çok güzeldir bence. Bu sayede bir bedenselin de, e, katil katında nasıl dayandığını görmüş olduk. Tabii ki beyaz şebnem desteği alıyorum şu anda, e, savunmalı bir yakutum olmadığından dolayı. Artık, e, buranın getirisi hoşuma gitti. İlerleyen videolarda da buraya sık sık uğrarız. Devam edelim bakalım. Evet, az önce kuleden aldığımız okey kart setlerini ve kralı yakala destelerini oynadım. dört tane, e, zaten dörtlü oynadım direkt. dört tane deste olmuştu. dört tane gümüş kral ganimeti, iki tane gümüş okey, bir tane de altın okey aldım. Yani şu dört tane gümüş kral ganimeti şu anda on altı M civarında. iki tane gümüş okey on M desek yirmi altı M, yirmi M de altın okey desek kırk altı M, e, yirmi M de yeşil ejderha fasulyesi altmış altı M, hava kılıcı da var. seksen M desek, diğer gıldırgıcıkları da bir on M desek, yani yarım saatte neredeyse doksan M, yani altmış bir level bir farm hesabı için gayet güzel bir paradır. Net bir hesabı yapmak için tekrardan girdim videoya, o yüzden kusura bakmayın. Evet, hız kesmeden devam ediyoruz farmımıza. Ee, bu kardeşimizi kasıyoruz şu anda. elli beşte veya altmış birde bırakacağız. Zaten elli beş olmak üzere soracağım. Devam edersek altmış bire kasacağız. on dakikası on beş M'den kasıyoruz. Devam edelim. Buradan da güzel bir gelir elde edeceğiz tabii ki. Evet, isterseniz bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizlerin de desteğiyle bin aboneye ulaştık ve bununla alakalı yakın bir zamanda, hatta şöyle söyleyebilirim, birkaç gün içerisinde sevdiğiniz bir isimle ortak bir video gelecek. Aslında o video, e, birazcık bonus video tarzında olacak. Bu videoda ne zaman gelecek derseniz, yani o bahsettiğim video ne zaman gelecek derseniz pazartesi günü gelecek ama bonus video olarak gelecek ve akşam saatlerine doğru yüklemeyi düşünüyorum onu. Son zamanlarda da karakterimiz geliştiği için, yani artık belli bir noktaya geldiği için fark etmişsiniz son birkaç videomuz iki günde bir gelmeye başladı maalesef. Kanalımızın topluluk kısmı da aktif olunca bununla ilgili zaten bir anket başlatacağım. İsterseniz bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bir de unutmadan şunu da hatırlatayım sizlere. E, bu videomuzun yayınlandığı gün akşam, e, saat sekizden gece on ikiye kadar balık eventi var. Eğer bu serverda oynayan kardeşlerim varsa balık eventine de katılmayı unutmazsa çok güzel olur. Bu videomuzu da beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Video ile ilgili veya oyunla ilgili fikir ve görüşleriniz varsa hepinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.